NT Balıkesir Şubesi Anafartalar Caddesi numara 70'te bulunan mağazasında sezon açılışını yaptı. Sezon açılışı dolayısıyla konuşma yapan NT Balıkesir Şube Yöneticisi Yusuf Arslan, 2011-2012 eğitim öğretim dönemine hızlı giriş yaptıklarını ifade etti.
Türkiye'nin en yaygın eğitim ve kültür perakende NT'nin sorumluluk sahibi mağazacılık anlayışını yeni sezonu hazır.
NT Balıkesir Şubesi'nin sezon açılışında dualar okundu, lokma ikramı yapıldı. Şube yöneticisi Yusuf Arslan, NT'nin eğitime önem veren bir mağazalar zinciri olduğunu söyledi ve KRT Haber'e sezon açılışı hakkında bilgi verdi.
Türkiye genelinde birçok yapmış olduğumuz etkinlikler var. Onlardan en önemlileri Mersin ve Malatya'da yapılan Guinness Rekorlar kitabına girildi. Mersin'de ve Malatya'da iki tane etkinliğimiz oldu. Bunlar aynı yerde, aynı anda, aynı konulu kitabı okuyarak Guinness Rekorlar kitabına giren dünyada ilk olundu. Bundan sonraki etkinliklerimiz aynı şekilde devam edecek. Geçen sene ve ondan önceki sene 25 bin küsür katılımla yapılan etkinlikler Malatya Valiliği, Milli Eğitim ve NT'nin işbirliğiyle yapılmış olan bir etkinlik. İnşallah burada biz Balıkesir'de de böyle bir etkinlik düşünüyoruz. Geçen sene ufak bir çapta bir başlangıç olmuştu. Balıkesir okuyor, kapsamında bir liseler yarışıyor diye bir etkinliğimiz olmuştu. Buna 800 katılım olmuştu ve bu kitaptan sınav yapmıştık ve 800 tane katılım oldu kısa bir süre içerisinde. Bundan gayet memnunuz. İnşallah bu sene katılım artarak devam edecektir. Mağazalarımızda bizim çocuk gelişim mezunlarımız bulunuyor son bir yıldır tüm şubelerimizde ve bizim 2010 yılında almış olduğumuz tüketici ödülü markası ve yine aynı sene almış olduğumuz tüm tüketiciler tavsiye ediyorlar ödülünü aldık. Bu sene içerisinde hedefimiz müşteri memnuniyeti ödülünü alabilmek.